Amına koyayım ya. Oğlum. Oğlum videolara niye bakıyorsunuz? <laughs> Ben kendime video yapıyorum. Bunu YouTube'a koyuyorum. Kendime bakıyorum.
<clears throat> İşte gülmenin sonu ağlamaktır, biliyor musun? Gülmeyi ve ağlamayı öğrendin. Hayatında ne öğrendin dedilerse sana, gülmeyi ve ağlamayı öğrendin. Gülmenin yolu Allah'ın hissesini, hissesini vermektir. Hayatta mutluluğu eline geçirmek istiyorsan, kendini göstermek istiyorsan, başarılı olmak istiyorsan, büyümek istemek istiyorsan, Allah'ın hissesini öne koy. Gerisini bana bırak diyor. Bana bırak gerisini. Sana bırakıyorum. Gülmek mi istiyorsun, ağlamak mı istiyorsun? Her şey senin elinde. Hoşça kal. Hoşça kalın.